Yeni bir video ile karşınızdayız arkadaşlar. Birkaç video önce yoğun talep üzerine Torq Nutrition incelemiştik arkadaşlar. Ve video içerisinde Torq Nutrition üretmiş olduğu Boost ve Turbo adında iki adet performans ürünü vardı arkadaşlar. Ben de bu ürünleri ilk defa gördüğüm için çok merak etmiştim. Torq Nutrition'a bu konuyla alakalı bir mail atmıştım. Yine videomuzda da kendileri hakkında bahsetmiştik. Bu mailime ve WhatsApp hattımıza geri dönüş sağlayan Torq Nutrition'e ilgisinden dolayı ayrıca çok ama çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Şimdi e, Torq Nutrition'dan bize geri dönüş sağladıklarında e, gayet olumlu bir şekilde geri dönüş sağladılar ve bize destek olmak istediklerini söylediler. Ürününüz kötüyse kötü derim, iyiyse iyi derim. Bana ürün e, sağlarken e, bunları göz ardı etmezseniz çok sevinirim dedi ve beni arayan Torq, Torq Nutrition yetkilisi şöyle bir ibarede bulundu. E, dedi ki bizim ürünlerimiz kötüyse lütfen kötü deyin, iyiyse lütfen iyi deyin. Bizim için kesinlikle doğru ve düzgün bir içerik sunan herkese tam destek sağlıyoruz dedi. Bu da benim ilgimi gerçekten çok çekti Torq Nutrition'la alakalı. Ve ben sadece bu iki ürünüyle alakalı değil, e, girdim Torq Nutrition ürünlerini inceledim ve dikkatimi çeken çok şeyler oldu arkadaşlar. yüzde yüz orijinal ürün ve yüzde yüz ibaresi kullanan tek sayfa diye söyleyebilirim. Kısacası bütün ürünlerin arkasındalar arkadaşlar. Buradan şunu söyleyebilirim. Son kullanıcılar gönül rahatlığıyla Torq Nutrition'dan ürün satın alabilirler arkadaşlar. Zaten otuz yıldır ilaç sektöründeler. Geriye de hiçbir şey kalmıyor. Bize Boost ve Turbo ürünlerini göndererek incelememiz için gönderdikleri için e, aslında videoyu daha kısa bir süre önce yapacaktım. Lakin ürünleri şöyle denemek istedim. Yani kendi üzerimde deneyerek bir kullanıcı yorumu katmak istedim. Şimdi kullanıcı yorumu katmadan önce bir içeriklerine bakalım ürünlerin. İçeriklerine baktıktan sonra kendi kullanıcı yorumlarımı tekrar eklemek isterim. Evet arkadaşlar, hemen Turbo'nun besin bilgileriyle başlayalım. Muazzam, akıllıca ve zekice hazırlanmış bir içerik var arkadaşlar karşımızda. Gerçekten etkiye tepki verebilecek ürün. Burada gördüğünüz gibi e, Turbo'nun üzerinde yüzde doksan saponin oranı vardır diyorlar. Testosteron tetikleyici tarzındaki ürünlerin birçoğunda saponin yoktur arkadaşlar. Saponin olan nadir ürünlerden bir tanesidir. Saponin olanların bir tanesini örnek vermem gerekirse Olimp'in bir ürünü vardı. Tribusteron diye. yüzde doksan saponin değeriyle öne, ön plana çıkıyordu ve onunla beraber reklam yapıyordu. İşte bu ürün size Türk malı ve yüzde doksan saponinli. Yani daha ne söyleyebiliriz ki gerisi için? İçerik zaten muazzam derecede iyi.
Ve saponin oranı da yüzde doksan arkadaşlar. Peki nedir bu saponin? Kısacası bitkinin büyüme tetikleyicisidir arkadaşlar. Ve aynı zamanda büyüme sırasındayken ekstra olarak da koruyucu görevi görevir. Yine bu turbo ürününde kullanılmış olması da testosteronu büyüme tetikleyicisi olarak kullanılıyor arkadaşlar burada. Ve inanılmaz bir etkiye sahiptir. Ve pre-workout'taki güzelliği görüyor musunuz arkadaşlar? Bu kadar güzel ve zengin içeriğe sahip nadir pre-workout'lardan. Nadir pre-workout'lardan dememin tek nedeni arkadaşlar Türk malı olarak nadir pre-workout'lardan. Şimdi Torq Nutrition işi zaten bu arkadaşlar. Gerçekten işinde uzman olan ekiplerle beraber çalışıyorlar ve bu ekip Torq Nutrition kendisine ait bir ekip arkadaşlar. Bu nedenden ötürü de gerçekten birleştirmesi gereken doğru dozajlama ile mükemmel etkiye sahip ürünler üretmeye çalışıyorlar. E, gördüğüm kadarıyla da pre-workout'un içeriği inanılmaz zengin ve inanılmaz iyi olmuş. Bu iki ürünü de kesinlikle favorilerim arasına ekliyorum ve ne zaman performans dayalı ya da gerçekten performans ihtiyacı duyduğum bir antrenman yapacaksam yüzde yüz kullanacak olduğum iki ürün arasına ekliyorum arkadaşlar.
Torq Nutrition'ın Boost ürünü pre-workout diye geçiyor arkadaşlar. Yani bu ürünü bir pre-workout olarak kullanacaksınız. İçerinde, içeriğindeki ekstra vitamin ve doğal ekstratlar ve elektrolit eklenmesi de e, yoğun performans antrenmanları yaptığınızda bile e, çok sağlam bir etki alacaksınız arkadaşlar. Turbo'yu incelediğimde ise arkadaşlar e, içeriğine falan baktığımda gerçekten ben bu içerikten şunu anlayabiliyorum. Testosteron booster gibi de olabilir. E, testosteron yükseltici de olabilir. Yani çünkü baktığımızda testosteronu ekleyecek tüm içerikler var. O kadar güzel birleştirme yapılmış ki arkadaşlar şunu söyleyebilirim. Kullandıktan sonra yatmadan önce kullandım. Belki sabah kalktığımda yaptığım antrenmanların etkisindendir. İnanılmaz sıkı hissettim. Yine söylüyorum bakın arkadaşlar, belki ben ondan dolayı hissetmişimdir. Çünkü bir ürünün çok iyi olup olmadığını ya da etkisini nasıl hissettirdiğiyle alakalı sadece bir kişi üzerinde değil, birçok kişi üzerinde aslında test yapılması lazım. Yalnız ben inanılmaz sabahları, sabah kalktığımda iki sabahtır çok sıkı kalkıyorum. Yani böyle çok sağlam kalkıyorum. Erkek takipçilerimiz sıkı kalkıyorumdan kastımı anlamıştır aslında. <laughs> Buna istinaden de antrenman öncesi de kullandım. Sadece turboyu kullanıp da antrenman yaptım. Nasıl bir etki alacağıma bakmak için. Evet, pump olayım biraz daha sıkıydı. Pump olayım daha sağlamdı. Şöyle bir karşılaştırma yapayım. Biliyorsunuz yine birkaç video öncesinde Avrupa'dan bir C dört getirtmiştik. Ee, şimdi şunu söyleyebilirim. Avrupa'dan getirdiğim C dört ile arasındaki fark neredeyse yok gibi. Yani C dört bunun yanında bir tık altta kalmış gibi. Fakat size hemen şöyle küçük bir öneride bulunmak istiyorum. Turboyu tek başına kullanmayın arkadaşlar. Neden tek başına kullanmayın? Şundan dolayı söyleyeceğim. Son iki gün kala da antrenman öncesi Turbo ve Boost'u aynı anda kullandım. Yani Turbo'dan bir tablet kullandım. Günlük, yani antrenman öncesi bir tablet ve yatmadan önce bir tablet olarak kullandım. Ben çünkü yeni başlayan bir e, sporcu değilim. E, bu sporu on senedir yapıyorum. Yeni başlamadığım için e, günde iki defa kullandım. Ama tavsiye edilen günde bir tablet arkadaşlar. E, bana yeterli olacağını düşünmediğim için bir, e, iki tablet kullandım günlük. Bir ölçek Boost. Bir tablette turboyu aldıktan yarım saat sonra antrenmana başlarsanız, ya bunu nasıl tarif edeceğimi size çok e, detaylandıramıyorum ya da böyle nasıl tarif edeceğimi bilmiyorum. İnanılmaz bir etki aldım. Bakın, inanılmaz bir etki aldım. Ben günde dört beş fincan kahve içen bir insanım ve normalde pre-workoutlar bende çok aman aman böyle bir etki sağlamıyor. Bu turbo ve boost'u aynı anda kullandıktan yarım saat sonra antrenman yapmaya başladığımda gördüm ki bu zamana kadarki kullanmış olduğum birçok pre-workout bir kenara, bu iki ürün bir kenara arkadaşlar. Samimiyetimle söylüyorum size, hani denemenizi tavsiye ediyorum. Kesinlikle ve kesinlikle deneyin. Yani bu kırmızı etiketli Torq Nutrition kesinlikle ve kesinlikle ve şunu da küçük bir ekleme yapmak istiyorum ve şöyle de bir detaya girmek istiyorum arkadaşlar. Bana kalırsa bu benim e, görüşüm. Yeni başlayanlar için bir ürün değil. Yani bu spora e, bugün başladınız, aradan bir hafta geçti, ya ben bir performans arttırıcı alayım derseniz bu iki ürün size göre değil. İnanılmaz ağır ve inanılmaz bir performans sağlıyor. Ben on senedir spor yapıyorum ve bu kadar net e, performans aldığımı bu tarz ürünlerden ilk defa bu iki ürün için söylüyorum. Yani ilk defa bu ibareyi bu iki ürün için söylüyorum arkadaşlar. Bir sonraki videoda yine bizim Torq Nutrition'ı inceleme videomuzda benim dikkatimi çeken bir pre-workout atıştırmalığı yapmışlar ve Torq Nutrition yetkililerinden aldığım geri bildirimlere göre Ar Ge çalışmalarının tamamı Torq Nutrition'a aitmiş bu pre-workout atıştırmalıklarının. Bir sonraki videomuzda bu Torq Nutrition atıştırmalıklarını ben kendim değil başka bir spor salonuna giderek oradaki tanımadığım ve e, genelde günde bir fincandan fazla kahve içmeyen gençlere ya da yetişkinlere, kadınlara, erkeklere bu ürünü bir denettirmek istiyorum. Ve nasıl bir etki aldıklarıyla alakalı onlarla biraz sohbet etmek istiyorum. Markayı söylemeden sohbetlerini ve geri bildirimlerini alacağım. Ve daha sonradan videonun sonunda da kullandıkları ve yedikleri ürünün Torq Nutrition olduğunu onlara açıklayacağım ve onlardan bir yorum alacağım markayla alakalı. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıkla kalın ve sporla kalın.
Yeah, you show me colors, light in the darkness. You were the only thing I needed. Then we got older.